Merhaba değerli arkadaşlar, değerli öğrencilerim. Ben Cengiz Sakmanlı, kırk üç yıllık İngilizce öğretmeni. Hoş geldiniz. Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün, bugün hani e, önceki derslerimde anlatmıştım ya ben size e, For Very Beginners'larda demiştim ki baş, gövde ve ayaklar demiştim. Yani gö- vücudumuzu üçe bölmüştük. Şimdi bu e, vücudumuzu böldüğümüz e, parçaların orta bölümüne yöneliyoruz. Yani yani e, gövdeye, gövdeye. Gövde to be fiilleriyle oluşuyor. Bu tabi durum cümlelerinde to be fiilleriyle oluşuyor. Bundan sonraki konum e, zannediyorum emir cümleleri olacak. Pardon, e, to be fiilleriyle oluşuyor. To be fiilleri e, cümlenin gövdesi oluyor. Mesela I am a teacher dediğim zaman ben bir öğretmenim anlamına geliyor. I am a teacher. Çok yeni başlayan arkadaşlar için özellikle ben bunu e, bu to be fiilleri vermek istiyorum. E, bilenler zaten biliyor bunları. Fakat bilenler için de yine ekstra bir şeyler koyuyorum ki onlara da katkıda bulunayım diye. To be fiilleri sevgili arkadaşlar aslında normalde olmak anlamına gelen fiiller. Ancak to be fiilleri denince aklınıza hemen o subject, verb, object vardı ya hani baş, gövde, ayaklar. Onun gövde bölümü aklınıza gelsin. Yani verb bölümü aklınıza gelsin. Ve to be fiiller denince present tense'te, present tense'te aklınıza am, bakın am, is ve are gelsin. Bunun past tense'i de was, was, am ile is was oluyor. Are da were oluyor. Şimdi bunlar ne demek? Bunları açıklayacağım size. Şimdi ben öğretmenim değil mi? I am a teacher. Geldim doksan yaşına, artık yapamıyorum bu işi. Ne diyeceğim? I was a teacher. Ben bir öğretmen idim. Artık yapamıyorum. Demek ki idi anlamına geliyor. Was ve were idi anlamına geliyor. Yani geçmişte böyle idi anlamına geliyor. Sadece bu. Gene was, were de gene gövdemiz bizim. Nasıl am, is, are gövdeyse was, were de aynı. Sadece was, were past tense, yani past'ın anlamı geçmiş zamanda kullanılıyor. Demek ki am'i, is'i, are'ı neydi? Şu andaki e, durum cümlelerinde kullanıyoruz. Mesela diyorum ki e, he is, he is a doctor diyorum. O bir doktordur. Ama adam doktorluğu bıraktı. Bu sefer ilaç sanayine geçti. İlaç sanayinde e, ne bileyim e, satış müdürü oldu.
Diyelim ki. O zaman diyecek ki he was a doctor diyeceğiz. Ha, o zaman o bir doktor idi. Ama şimdi he is a director. Şimdi bir müdür anlamında. Director yani direktör anlamında geçiyor. Ha, demek ki biz önceleri yaptığı bir işi was'la da söyleyebiliyoruz. Değil mi? Was idi. Am ve is'in yerine. Am ve is'in yerine. A, a, were ise, were ise are'ın yerine idi anlamına geliyor. Are'ın yerine idi anlamına geliyor. Bakın çocuklar, örnekler vereceğim şimdi size. A, am, am. Bakın I am here now. Ben şimdi buradayım. I am here now. Ben şimdi buradayım. E ben buradan gittim. Diyelim ki e, uzağa gittim. Uzağa gittiğim zaman diyorum ki I was there yesterday. Ben dün orada idim. I was there yesterday. Ben dün, dün orada, orada idim. Ha. Nasıl ki ben am'i başa alıp soru yapıyorsam was'ı da başa alıp soru yapabilirim. Was I there yesterday? Ben dün orada mıydım? Değil mi? Diyebilirim yani. Veya were, değil mi? You'da were gelir çocuklar. Niye you'da were gelir? Bakın you'da are gelir çünkü you'da are geldiği için past tense'e gelecek were. Hmm. Were you, were you there yesterday? Were you there? Yazalım mı şuraya? Yazalım peki. Evet. Were you there yesterday? <clears throat> Oh, çok büyük oldu. Were, geri alalım biraz. Evet. Were you there? Were you there? Evet. Yesterday, bakın. Sen dün orada mıydın? Bakın. Were you? You'da were gelir. E, soru, soru, soru yapınca ne yapacağım? Were'ı başa getir. Nasıl are'ı başa getiriyordum? Are you diyordum. Nasıl is'i başa getiriyorum? Is you, is, is he, is she, is it diyordum. E bu da were you there yesterday? Sen dün, sen dün orada mıydın? Ya da şöyle bir şey yapabilir çocuklar. Bakın, bakın başka bir şey. Bakın başka bir şey. Başına, bakın başına where derim. Where. Bak bu normalde soru ha. Bak bu normalde soru. Bak bu şu soru. Bak şu soru. Bak. Were you there yesterday soru. Bakın o where'i okumayın şimdi. Were you there? Dün sen orada mıydın? Bunun başına where getirdiğin zaman sen dün, sen dün bu there'i yok etmemiz lazım tabii ki buradan. There'i de buradan yok edelim. Heh, as were you, where were you yesterday? Where were you yesterday? Sen dün neredeydin? Aha. Sen dün neredeydin? Halbuki buradaki were'in yerine, buradaki were'in yerine Are koysak, where are you? Neredesin? O zaman ne olacak burası? Now. Where are you now? Sen şimdi neredesin? Telefondayız. Bilmiyoruz adamın nerede. Where are you now? Şimdi neredesin? Ama karşımızda, karşımızda oğlum diyor ya sen dün neredeydin? Where were you? Where were you? Diyoruz. Burada ne diyoruz? Yesterday, değil mi? Where were you yesterday? Sen dün neredeydin? Diyoruz. Ama where are you desek, where are you desek, sen şimdi neredesin? Where are you now? Sen şimdi neredesin? Ama where were you? Nerede idin? Yesterday. Evet, is şimdiki zaman. He is here now. Ne dedi? O şimdi buradadır dedik, değil mi? He is here now. O şimdi buradadır. Was. He was here yesterday. O dün buradaydı. He was here yesterday. Bakın buna bir cümle yapalım isterseniz. Gelin. Bunu da küçültelim. Bir cümle yapayım bununla ilgili. Evet. Mesela değil mi? O dün neredeydi? O dün neredeydi? Where, bakın. Where was he yesterday? Bakın işte bu. O dün nerede? Where was he yesterday? O dün neredeydi? Ya işte bak, eğer burası was değil de şurası was değil de şurası is olsa çocuklar, bakın is olsa where is he? Where is he today? O bugün nerede? O bugün nerede? Şu andan bahsediyorum ben. O bugün nerede anlamına geliyorum. Ha, şimdi bakın demek ki bakın bir eylemden bahsetmiyoruz biz burada. Bir işten bahsetmiyoruz. Sadece durumdan bahsediyoruz. Buna durum cümlesi diyoruz. Yani durum cümleleri İngilizce'de no action sentence deniyor. No action. Eylem cümleleri. Eylem cümleleri ne biliyor musunuz? Hani do, come, sit, read. Bunlar eylem yapılan fiiller. Eylem fiilleri. Bundan sonraki konum zaten o olacak. Dolayısıyla bu fiiller çocuklar eylem fiiller olduğu için eylem cümleleri, yani present tense, past tense, past continuous tense yapacağız onlarla. Onlarla action cümleleri yapacağız. Ama bu ise bu no action. Bunda hareket yok. Çocuklar tense'ler, bakın tense'ler iki türlü tense var. Bir action, yani go'lu, come'lı, fiilli tense'ler var. Bir de böyle no action'lı tense'ler var. No action'da hareket yok. Yani esas fiil yok. Go, come, sit, write, e, read böyle şeyler yok bu, bu tense'lerde. Çünkü bunda hareket yok. Ama hareket fiillerinde, action fiillerinde go olacak, come olacak, sit olacak, write olacak, fiil olacak. Dolayısıyla bunlar ne? Durum cümleleri. Ötekileri ise eylem cümleleri. Türkçesi böyle. Ama İngilizcesi durum cümlelerine diyoruz ki state sentences, statement ya da statement. Buna no action da diyebilirsiniz.
Eylem cümlelerinde action sentences diye söylüyoruz. Action yani hareket cümleleri diye söylüyoruz. Okey. Heh. Şimdi devam ediyorum sevgili arkadaşlar. Bakın are. Görüyor musunuz? Are. Are. Bakın are burada. İşte bu. They are here now. Onlar şimdi burada. E bu ben bu are'ı başarsam are they here now? Onlar şimdi burada mı? He, onlar şimdi burada mı? Are they here now? Cevabı, bakın cevabı şöyle. Yes. Yes. Yes'ten sonra daima bir virgül geliyor. Sonra they are. Sevgili arkadaşlar, kısa cevap verirken yes they are kısa cevap zaten. Onu kısaltma imkanına sahip değilsiniz. Yani şöyle yapamazsınız. Bakın. Şöyle yapamazsınız. İngilizce ilk defa öğrenenler bunu bilmeli. Böyle yapamazsınız. Ancak yes they are diyorsunuz ve bu kısalıkta yazabilirsiniz. Daha kısaltamazsınız yani. Daha kısaltma imkanınız yok. Ancak olumsuz da olabilir mesela. Olumsuz da yapalım. Olumsuz da şöyle. No diyorum. Gene virgül. No'dan sonra virgül. They, bakın they değil mi? Are not. Dedim mi? Dedim. Bakın are not'ın, are not'ın, bak bak bak, are not'ın şu not'ı yaklaştırırsınız buraya. Buradaki o'yu yok edersiniz. Buraya da bir üstten virgül attınız mı bu olumsuz olabilir. Ama ama olumlu cevap asla yes they are olmaz. Okey.